Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte topluluğumda paylaştığım bir şey vardı. Ee, böyle dedim ki acaba ne videosu gelecektir? Çark resmi attım. Şimdi arkadaşlar şimdi yirmi dört saat boyunca e, mesela atıyorum oradan bir renk çıkacak. Çarkı çevireceğim ve o renkte kıyafet giyineceğim. Siz de puanlayacaksınız. Hadi geçelim. E, çark şeyini açıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Burada renkler var. Ama arkadaşlar burada siyah ve beyaz renk yok. Şimdi buradan gidiyoruz. Buraya tıklıyoruz. Düzenlemeye girip buraya siyah ve beyaz. Sonra buraya tamam diyoruz. Ama burada niye gözükmediğini anlamıyorum. Siyah ve beyazı tekrardan silip yükleyeceğim. Buraya beyaz yazıyorum. Tamam. Buradan renk değiştirmeye girip beyaz seçiyorum. Buraya da siyah. Buraya giriyorum renk değiştirmeye. Rengini değiştiriyorum. Tamam diyorum. Allah. Tamam. Şimdi evet, şimdi döndürelim bakalım hangi renk çıkacak. <clears throat> Lacivert çık. Koyu pembe. Tamam arkadaşlar, ilk rengimiz koyu pembe. Şimdi ben koyu pembe P K X'de oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi giriyorum oyunu. Ama atıyorum mesela yorumlarda belli etmeniz için birinciyi pembe renk atıyorum. Koyu pembe. onun üzerinden atıyorum altı diye şey yapın, tamam mı? Şimdi koyu pembe çıkmıştı. Bu arada pet de seçeceğiz yanında. Ben şimdi hemen geçelim. Özel dünya oluşturmayacağım. Bir yer seçelim. A V M'de bir yer olsun. A V M'de var çünkü. Evet, hadi gelin A V M'ye gidelim. Oy. Arkadaşlar başka oyunlarda oynamamı istiyor musunuz? Yorumları yazmayı unutmayın. Benim aslında çektiğim daha video var ama ben onları yani bilmiyorum, göndermiyorum çünkü tutmaz falan diyorum. Bunlar da tutmuyor çok. Evet. Geldik A V M'ye. Orada da birileri var. Neyse biz giyinene kadar giderler. O da bizim diyeceğimiz ya da benim yanımda duran biri olur. Tamam. Neyse arkadaşlar biz A V M'de yapmayalım. Neyse ben bir yer bulup geleyim. Arkadaşlar ben yeri buldum. Burası olacak ama yani burası da A V M'nin içi ama özel dünya açmak zorunda kaldım. Çünkü sizlerle beraber olmaz. Evet tamam, şimdi pembe renk diyor şurada. Dans ettiğim için. Şimdi koyu pembe diyor. Ben saçımdan memnun gibiyim. Bence bu kalsın.
Koyu pembe. Bu koyu pembeye giriyor mu? Bence girer. Yani çünkü açık pembe dediğim şunun kolları gibi olur. Ama bu koyu pembeye giriyor o yüzden bence. Tamam bu. Alt olarak ne seçebiliriz şimdi? Onun altı bende yok çünkü. Ne kadarmış ki? Tek tek satılma şeyi olsa alırdım. Altını alacağım çünkü sonuçta sadece. Koyu pembe benim bir şeyim yok mu? Şeylerden bakayım. Böyle aşkılıktan bakacağım çünkü alt olarak yok benim arkadaşlar galiba. Bu arada ne kadar tatlıymış. Alayım. Çok beğendim. Tom'unki de. Ve bunlar orijinaller. Değil mi? Orijinallerin. Tamam, ben bunu alabilirim. Çok da güzelmiş. Tamam, ben bunu alacağım arkadaşlar video sonra. Ben videodan sonra alırım. Hmm. Tamam, üst seçmiştik. Arkadaşlar şey benim altım olmadığı için bu videoda para harcamak istemiyorum. Çünkü o Tom'un şeyini alacağım. Bu olsun çok lütfen. Tamam, bu olacak evet. Aa, ayakkabı olarak onun ayakkabısı bende olduğu için bu olacak. Gözlük bu nasıl? Çok beğendim. Bence bu olsun gözlüğümüz. Şurası değiştireceğim çünkü biraz şey oldu. Benim, benim şeyim kalsın. Şurada ne yapabilirim? Bu, o ne bu? Of ya, hep para. Tamam, bu olsun. Saç ne olsun? Hmm, yürüyüşüm ben bunu yapacağım. Saç ne olabilir? Bence ben saçımdan gayet memnunum. Şu da olabilir. Bu olsun, bu olsun, tamam. Birinci kombinim bu şekilde oldu. on üzerinden kaç puan? Bir de buna pet bulalım. Ama ben sadece kapak resmine kombinleri koyacağım. Şimdi pet de seçelim. Açık pembe gelebildiği için mesela açık pembe saklayacağım. Ama bunda da benim koyu pembe bu. Ben koyu pembe olarak bunu seçiyorum. Gel bakalım. Nerede ya? Çıkartamadın mı? Allah, ben sürekli pet yerindekinin bir yanına giriyorum. Nedenini anlamıyorum. Uy.
E, tamam çıkmış görünüyor. Neyse arkadaşlar o, o pet. Aa, nereye girmiş ya? Geldi kucağıma. Evet, birinci kombinim bu şekilde. Tın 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 tın. Yine gitti. Neyse işte balon köpek. Tamam mı arkadaşlar? Birinci kombinim bu şekilde. Onun üzerinden kaç puan? Şimdi ben bunu hemen gidip e, ikinci kombine çarka geçelim. Şimdi çeviriyoruz. Hadi bismillah. Mor geldi. Tamam, mor yapacağız. Hemen gidelim P K X'te. Şimdi mor renk yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi mor renk hmm, sesi kıyalım. Mor renk ne var? Şimdi ben saç olarak kendi saçımı tercih edeceğim. Üst olarak mor. Bu. Alt olarak şey. Hep altım olmuyor, üstüm oluyor, fark ettiniz mi? Yani tek çarem diye yo değil. Arkadaşlar şunu da saysak. Beni seviyorsanız lütfen bunu da sayalım. Bunu saymazsak zaten ben kaç, yani doğru düzgün bir şeyim yok benim. Mor renk. Kolları mor. Ondan da bakın arkadaşlar, bakın yani sadece kendi. Aa, orijinali değilmiş arkadaşlar benim alacağım falan. Orijinali buymuş. Tamam, ne olacak yani? Üf, alırız onu da bir gün. Alışmışım. Tamam. Ya neyse arkadaşlar işte bu da benim bir tane vardı. Aa, şey alabilirim. Buldum. Hileye girmiyor bu değil mi? Ya hile değil arkadaşlar. Bu bakın hileyi açmayın, tamam mı? Bu hile falan değil. Şimdi ben bunu alacağım. Alt olarak da yani normal bir şey olarak bu. Bu, bu çok kötü ama bu çok kötü. Ya, of. Arkadaşlar bir kere bir kerelik bakın sadece bir kerelik şey yapacak. Benim bütün kıyafetlerim bunu yapalım. Tamam bu. Evet. Şapka almayacağım. Yok, şapka istemiyorum. Yok, kalsın. Kulaklık bu. Eldiven de bu olsun. Ayakkabı bu olsun.
Tamam. Gözlük tabii ki de bu. Ben şey Pet Shop'un kombinini yaptım ya. Tamam. Ama çantayı hep unutuyorum arkadaşlar. Hep unutuyorum çantayı. Çanta hep kalıyor ya. Bu. Nasıl? Arkadaşım o sonuçta da. Yok, ben beğenmedim pek. Bu nasıl? Güzel de şu anda hiç paramı harcamak istemem. Tamamdır. Bu da tamam. Şimdi pet. Bakalım. Galaxy. Seçtim bile. Oy, kaldım. Galaxy köpeğim. Ne yapıyorsun sen orada? Gelsene ya. Bu şekilde. Dın dın dırı dı dı dı. Bu da onun üzerinden kaç veriyorsunuz? İkinci kombinim. Neyse şimdi çarka geçelim. Bir önceki videoda bu arada ben şey yapmıştım. on tur dedim, iki üç tur yaptım. Çünkü arkadaşımız geri istedi petlerini falan, öyle bir şeyler olmuştu. Hatırladığım kadarıyla o yeni gelen maymunu istemiştik tekrardan geri. O yüzden öyle oldu. Bir şeyler oldu, anlamadım. Neyse şimdi bu beş tur olacak gerçekten. Bu ikinci turumuz, şimdi üçe geçiyoruz. Bakalım, haydi bismillah. Aynısı çıkarsa bir daha çevireceğim. Çıkmıyor. Lila aynısı, bir daha çevireceğim. Pembe mi? Lila, lila. Lila zaten morun yakını olduğu için. Tamam. Hadi turuncu. Turuncu ne yapabilirim bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Tamam, ben P K X'de oyuna geçip geliyorum. İşe geçelim. Hadi bakalım. Turuncu ne var ki ya? Of. Ben bu sefer yoldaş alacağım diyorum. Turuncu yoldaşım yok. Evet. Saç olarak bu kalacak. Üst olarak, üst olarak, üst olarak, üst olarak. Hmm, bilmiyorum ne açıyorum ki üst. Bu. Evet, şimdi devam edelim. Arkadaşlar burada turuncu rengimize geçiş yaptık. Şimdi alt olarak bu kadar olsun. Bilmiyorum bu mu olsun. Bu olsun. Tamam, bu. Turuncu gibi. Kırmızı gibi. Kırmızı gelirse de bunu kullanacağım. Susun, çaktırmayın. Tamam mı? Sessiz. Hiçbir şey demedim ben.
Kulaklık, kulaklık, kulaklık. Arkadaşlar içeriden gelen ya da bakın. E, her videoda bunu söylemek zorunda kalıyorum ama içeriden gelen sesler için çok özür dilerim. Annem ve ab ablam falan var. O yüzden şey yani. Hmm, tamam böyle. Şimdi böyle ayakkabı olarak. Bu arada turuncu renkte yapabileceğim şartlar. Bunlar. Ha, üstümdeki çok, altımdaki çok ama çok yani şey olmuş. Kırmızı. Bu olmadı. Bakın arkadaşlar, yani tam yerinde oynuyorum. Kurallarına uyuyorum. Bu olmamış. Turuncu değil çünkü. Alakası bile yok yani turuncu. Turuncu mu şimdi o? Neyse. Şimdi turuncu olarak bakın bu turuncuya uyuyor. Bu olabilir. Çok kötü ama bacaklarım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Tek çarem bu. Yok arkadaşlar, yok. Tek çarem bu. Bu. Ben beğendim, yine iyi oldu. Tamam. Kırmızı. Evet, şimdi üçte geçelim. Ay üç diyorum. Pete geçelim. Seçtim. Nehirim vermişti onu bana. Oy. Nehir işkom verdi. Bu, kış, bu kıyı pandayı bana Nehir verdi. Arkadaşına mükemmel şeyler çıkartıyor bu arada. Ben böyle kıyı pandayı seçtim. Tamam. Şimdi e, hangi renge geçecek? Çevirdik. Bakalım hangi renk çıkıyor. Hadi mavi, hadi. Hadi, hadi. Mavi çıktı. En sevdiğim renk tam. Bu çok güzel olacak. En güzel tur bu tur. Dur bu tur. Hadi bakalım. Mavi. Mavi olacak ve öyle iyi bir petim var ki mavi olmak için. Ben duruşum bu arada. Bu ne ya? Bu olacak. Hı. Şimdi. Bakın çok güzel şeylerim var benim mavi ile ilgili. Benim de ben takımı giyineyim direkt. Evet, çünkü takımı seçeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar eldivenimizi çıkartıyoruz. Kafamıza bir şey takmayacağım oradan. Buradan da küpe takacağım. Buradaki uy uy hayır. Uy uy hayır demem peki. O ne ya? Çık. Hı.
Tamam. Şimdi gözlük olarak ne takacağım? Gözlük takmayacağım. Tamam, ben açarım. Bu kadar. Evet ama belki çanta güzel bir şey vardır. Yokmuş, tamam. Var da ama şimdi pet bomba bir şey var. Buraya giriyoruz. Şicene, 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 şicene. Bunun altında hemen. Kapı ibaranın. Ve benim var. Bu var. Evet. Ve bu benim en güzel ve en değerli petim. Buna ne verirsiniz? Onu da yazmayı unutmayın. Ben buna Tobias falan verirler diye düşünüyorum. Çünkü ben buna bir sürü, yani ben Şimşek Pegasus verdim. Bir de bir sürü yanında ayıcık mayıcık bir sürü pet verdim. İşte acaba bir hacirum da var. Tamam, böyle çıktı. Öbür çarka geçebiliriz. Yani çarka çevirme. Son turum. Pembe çıksın, pembe çıksın, pembe çıksın. Pembe, pembe, pembe. Oh. Siyah çıktı. Bir daha çevireceğim. Çünkü o çıktı. Hep çıkanlar çıkıyor. Kırmızı çıktı mı? Hayır. Kırmızı. Arkadaşlar bu sefer de burada yapmaya kararımı verdim. Kırmızı burada olacak. Şimdi hadi geçelim. Ee, son turmuş bu arada. Uğur böceğinin yüzünü yapacağım. Saçımı Uğur böceği kızın saçımı yapacağım. Bu arada saç rengi ya da yani saç hiç fark etmiyor. Saç rengi ve saç serbest. Ben direkt Uğur böceği kızı yapacağım. Arkadaşlar hile değil tamam mı arkadaşlar? Ben birazcık kolaya kaçtım. Neyse. Küpemizi çıkartalım. Tamamdır. Bitti. Şimdi pet olarak ne çıkartabiliriz? Pet olarak bence bu arada balon köpeği çıkarmak yerine neşeli ayıcı çıkarsaydım keşke. Yarış tavşanı çıkartıyorum. Onu çıkarken kulakları bir değişik oluyor. Oo. Ve şimdi gelelim. Bakın arkadaşlar. üç. Görüntüyü uzaklaştırayım. üç, iki, bir. Karşınızda kırmızı Beğendi. Ye ye. Ben kırmızı renk. Bay bay. Arkadaşlar e, şimdi buna kaç puan veriyorsunuz? Öyle yazın. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videonun başında söylediğim gibi beş tur yaptım. Bu sefer sözümde durdum. O gün arkadaşım gitmişti. İşte iki tur sadece çektim. Yani sadece sekiz turum <laughs> kalmıştı. Neyse. Böyle geçtim. Yani böyle oldu bu kombinimde. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gideceğim. Hoşçakalın.